Malumunuz dört on Mayıs haftası içerisindeyiz. dört on Mayıs iki bin dört yılı için Karayolları Trafik Güvenlik Haftası. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kartal ilçemizde de e, yayalara öncelik verilmesi için bir trafik uygulaması yapacağız. Bu uygulamamızda hem sürücülerimizin emniyet kemeri kontrolü yapılacak, hem de yayalara öncelik, yaya geçitlerinde yayalara öncelik verilmesi için bir farkındalık oluşturmaya çalışılacak. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de trafik kazaları e, önemli ölçüde can alıyor. Maddi hasarlara da sebep oluyor. Hem bir ekonomik kayıp. Ekonomik kayıptan ötesi e, trafik kazaları geçenler hepimizin yakın akrabaları, komşuları, vatandaşlarımız, her bir can bizim için ayrı değerli. E, bu trafik kazaları nedeniyle oluşan can kayıplarını, maddi hasarları en aza indirebilmek için bir farkındalık oluşturmaya çalışacağız. E, kolaylıklar diliyorum.
Başka neler yapılacak hafta boyunca? Farklı etkinlikler olacak mı?
Hafta boyunca farklı etkinliklerimiz oldu. Tüm Türkiye'de jandarma ve polis ekiplerimiz trafik kontrollerini e, yapıyorlar. Öğrencilerimize yönelik e, etkinliklerimiz oldu. E, okullarımızda etkinlikler var. Ve bu şekilde.
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Emniyet kemerimizi takıyoruz herhalde.
Takıyoruz da şimdi arabadan indim, o yüzden.
Emniyet kemerini takmakta fayda var kendi can güvenliğiniz açısından. Yaya geçitlerine dikkat ediyoruz. Işık olmayan yerlerde öncelik yayalarımızın trafik kurallarına gerekli hassasiyeti gösteriyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, bugün için ceza kesmiyoruz ama kemere dikkat lütfen. Peki. İkramımız var mı? Buyurun.
Merhabalar.
Delikanlı kaç yaşında?
Beş. Beş.
Çocuk koltuğu yok herhalde. Güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz? Dikkatli sürüyorsunuz.
Dikkatli sürüyoruz.
Ama tabii sadece sizin dikkatli olmanız yetmiyor. Karşı tarafında dikkatli olması gerekiyor. Evladımızın güvenliğine dikkat etmemiz gerekiyor.
Tamam, dikkat ederiz bugünden sonra.
Ee, tabii bir de yaya hassasiyeti olması lazım. Önümüzde bir yaya geçidi var.
Ona dikkat ediyoruz.
Işıklı olmayan yerlerde öncelik her zaman için yayanın.
Yayanın.
Peki, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Buyurun lütfen. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz de buyurun. Sen de alıyor musun?
Arkadaki çocuğa da alabilirsiniz.
Kolonya var mı? Yok, almaz.
Emniyet kemeri kullanıyorsunuz. Bir yaya hassasiyetiniz var trafik ışıkları olmayan yerlerde.
Yaya geçidinde onlar.
Evet. Hassasiyetiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı günler diyoruz. Plakanızı da beğendik.
Çok teşekkür ederim.
Farkındalık artırmak amacıyla bir uygulama yapıyoruz.
Teşekkürler.
Önümüzde bir yaya geçidi var. Yaya geçidinin anlamını ma- malum biliyorsunuz.
Ben yüzde yüz yüzde yüz uyan bir e, sürücüyüm.
Kemerinizi takmışsınız.
otuz yıldır.
Evet. Hassasiyetinize teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ ol, saygılar. İyi görevler diliyorum.
Gördüğümüz kadarıyla kemerinizi takmışsınız. Arkada da misafirlerimiz mi var?
Annem.
Ee, annemiz acaba kemer kullanıyor mu?
Hayırlı olsun. Arkada kullanmadık ya.
Kullanması gerekir. Annelerimiz baş tacımız, sağlıklarına dikkat etmemiz lazım.
Tacımız. Teşekkür ederim. Farkındalık için de teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun. İyi günler olsun. Çikolata alabiliriz.
Tabii ki. Sakıncası yoksa yaya geçidi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, burası yani çok güvenilir değil.
Evet. Rahat e, rahat geçemiyorsunuz.
Hayır, geçemiyoruz.
Neden acaba?
Bir kere e, şuradan geçişte araba, e, otobüslerin dönüşü, minibüslerin dönüşü çok tehlikeli.
Evet. Evet.
Yani bir ışık yok, yok. Memnun değiliz yani.
E, zaten yaya geçidinin anlamı odur. Işık, ışık olmayan yerlerde yaya geçidi oluyor.
Ama araçlar izin vermiyor.
Tabii, tabii bu e, sürücülerimizin hassasiyetiyle alakalı bir şey.
Evet.
Bu haftada Karayolları Trafik Haftası.
Evet.
Yaya geçitlerinde sürücülerin yayaya karşı olan hassasiyetini arttırmak amacıyla bir uygulama yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, sizin tecrübenizden faydalanmak istedik.
Teşekkür ederim. Yani gerçekten büyük bir sorun.
Evet.
Ben e, işe gidip gelirken bu yolu kullanıyorum. Ama her seferinde geçişte bir tehlike söz konusu.
Evet, hepsi, bütün sürücülerimiz trafik kurallarını biliyorlar ama maalesef ee,
İzin vermiyorlar. Yayalar toplandığı halde izin vermiyorlar.
biz de gerekli denetimlerle bu hassasiyeti sağlamaya çalışacağız inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Bir önceki konuşmamızda söyledik. Mevzuat işin en kolay kısmı. Zaten ehliyet alırken bütün sürücülerimiz bu trafik eğitiminden geçiyorlar. Ee, yaya geçidinin hangi anlama geldiğini biliyorlar. Ama günün karmaşası içerisinde çoğu zaman uymamayı tercih ediyorlar. Hem sürücülerimizin eğitimini artırarak hem bu tür uygulamalarla farkındalık oluşturarak, gerekirse cezai müeyyideleri kullanarak vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini inşallah hep birlikte sağlayacağız. Tabii bu sadece e, trafik polislerimizin, e, kamu görevlilerin çalışmaları değil, e, bütün vatandaşların ortak bir şekilde hareket etmesi, e, bu farkındalığa sahip olması gerekiyor. Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar hassasiyetiniz için. E, trafik kazasız günler diyoruz inşallah. Evet.